Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biraz sessiz konuşuyorum çünkü herkes uyuyor. Gece saat kaç? Arkadaşlar gecenin 1.30'unda bileklik yapma videosu çekeceğim. Ya böyle bir şey var mı abi? Neyse. Çok uzatmadan ben bir saçlarımı toplayıp ya da böyle mi bıraksam? Böyle bırakacağım. Malzemelerimi alıp geliyorum. 3, 2, 1, geç. Evet arkadaşlar, ben malzemelerimi alıp geldim. Arkadaşlar ben saçımı toplayacağım. Böyle hiç rahat olamıyorum. Ya da böyle mi bıraksam ya? Şöyle bırakayım değil mi? Evet, ben böyle bırakacağım, toplayacağım. Neyse şöyle çok güzel böyle parlak boncuklarımı getireceğim. Sonra böyle biliyorsunuz karışık güzel böyle boncuklarım var değişik. Ortasına da şunu geçireceğim. Bakın görüyor musunuz? Ortasına şunu. O yüzden izlemede kalın. Şimdi ben ipleri ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar ben yanlış almışım. Bunda ip yokmuş. Ben öyle böyle bakıyorum. Benim ipler gitmeme. Aslında ip buradaymış. Bakın burada ipler var. Neyse ipleri ayarlayıp geliyorum. 3, 2, 1, geç. Evet arkadaşlar ben ayarladım. İplerini de buradan geçirdim. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şimdi şu pembelerden, çok güzel şu pembelerden geçirip giderim. 3, 2, 1, geç. Evet arkadaşlar ben geçirdim. Burada ben böyle yapıyorum. Sonra böyle yapmadan başlatıyorum. Neyse benim mallık seviye. Biraz daha geçirip sonra dediğim gibi şu ortasına şunu takacağım. 3. İnşallah bunu da yaparım böyle. 3, 2, 1, geç. Arkadaşlar ben yani hani geçire geçire bir türlü bitiremedim. Kaç saattir burada bunu aldım. Keseceğim kendimi. Kaç saattir burada uğraşıyorum. Getire getire şuraya getirdim. Arkadaşlar daha ortasına geçemedim. İnanılmaz. Yani hani geçmek bilmiyor. Bilmiyor.
Yok yani geçmek ikide bir bilmiyor. Deneyeceğim. Neyse 3, 2, 1. Geç. Evet arkadaşlar, şimdi ben geçirdim, ettim. Bayağı uğraşma sürecinde şöyle geçirdim. Şimdi şu nazar boncuğunu takacağım. Yani takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben nazar boncuğunu da taktım. Çok güzel durdu. Şimdi şunlardan yine bayağı bir getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben sonunda uğraşa uğraşa kazandım, yaptım. Çok mutluyum şu an. Benim kocam kıymalı börek, portakallı cheesecake, çikolata pankek. Ay, çok çok mutluyum nedense. Ben bağlayıp geliyorum. Bir de bunu da bağlayamıyormuşum. Abi öldürürüm kendimi. Arkadaşlar sinir krizi geçireceğim. Şaka mı? O kadar da uğraştım yani. Her yer ne var benim elimde? Felç mi var? Tövbe yarabbim. Şu an çok gıcıkım, çok sinir, acayip sinirlendim. Arkadaşlar ben videoyu burada kapatıyorum. Yani yapacak bir şey yok. Artık başka sefere. Bu arada arkadaşlar yüzük yapacaktım, yapamıyorum. Ay yani abi çok mu küçük ip seçiyorum? Kolumun ölçüsünü de alıyorum. Neyse. Bayağı konuştuk. Başka sefer arkadaşlar. Bay bay. Çok üzüldüm.